Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. 21 Mayıs Çarşamba gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan düşüncelerimi paylaşacağım. Veli Efendi Hipodromu'nda 8 koşulu bir gündüz yarış programı. Dolayısıyla 2 altılı ganyan var. Eğer tahminlere geçmeden önce öncelikle videoya beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Katkılarınız bizler için çok çok önemli. Bu arada bu videoyu bugün üçüncü kez çekiyorum. Çünkü diğer iki kez kaydettiğim video sistemde bir türlü bulunamadı. O yüzden videoda gecikme oldu. Bu yüzden videonun gecikme sebebi bu yani. Bilginize şimdiden affınıza sığınıyoruz. Bu konuda bir takım teknik aksaklıklar oldu. O yüzden videoyu üçüncü kez çekeceğim. Yani bu yüzden çok fazla detaya girmeyeceğim. Çünkü aynı şeyleri üçüncü kez tekrarlayacağımdan dolayı. Hemen başlayalım. Birinci koşuyla beraber birinci altılı saat 14.30'da koşulacak. 2400 çimde 4 yukarı Araplar handikap 15 bir yarış. Birinci altılı bu yarışla başlıyor. Favorimiz 2 numaralı Atılım Bey Gökhan Kocakaya ile son yarışını ikinci tamamladı. Babası Baba Mevlüt'te bu tarz uzun mesafeli çim yarışlarına çok iyi koşardı. Mesafede 2400 tam böyle Baba Mevlüt'ün yarışı. Onun oğlu Atılım Bey'inden de iyi yarış beklerim. Yine rakibi 4 numaralı Editör bu tarz uzun mesafeleri iyi sever, çok sever. Onur Yıldız'la iki yarıştır ikinci kalan bir safkan, ondan da iyi bir yarış bekliyorum. Arada pencere bırakmayalım. 3 numara Baran Reis Ayhan Kuşu'na değerlendirilmeli. Daha sonra yere olanlar hafif kilolu sürpriz olabilecek isimlerden 5 numaralı Diatome, Furkan Karakurt ve 6 numaralı Esen Batu Ali Kaçmaz'la geniş oynayanlar değerlendirebilir. Birinci koşu sıralamam öncelik 2, 4, 3, daha sonra ise 5 ve 6. İkinci koşuya geçiyorum. 4 yaşlı Arapların şart 3 dişilere ait bir yarışı 1900 şimdi. Burada 4 numaralı Süratli Kız'la başlıyorum. Salih Çelik'le son yarışını kazandı. Yine son iki yarıştır kazanan 2 numaralı Müzeyyen Abla, Furkan Karakurt. Arada pencere bırakmayalım. 3 numara Prenses Enes Bozluğa'la son yarışları sürekli kötü geliyor ama yani iyi bir isim aslında. Çok daha iyi yerlerde olmalıydı bence. Ve bir de 5 numaralı Fırat'ın Gücü Vedat Eviş. Sıralama 4, 2, 3, 5 şeklinde oldu ikinci koşuda. Üçüncü koşuya geçiyoruz. 1600 çim 3 yaşlı İngilizlerin satış koşusu. İkinci altılı bu yarışta saat 15.30'da başlayacak. Favorimiz bu koşuda 3 numaralı Escape Pat Işman Çizik. Daha sonra 9 numaralı Vahşi Bavikal Müslüm Çelik. Daha sonra 1 numaralı Candyman Gökhan Kocakaya. Yine 8 numaralı Torpil Vedat Abiş ve 4 numara Glitter Wings Ali Yıldız. Satış koşusu olduğu için zor bir yarışla başlıyor ikinci altılı ganyan. Fazla at yazdık bu yüzden. Sıralama 3, 9, 1, 8 ve 4 şeklinde oldu.
Dördüncü koşuya geçiyoruz. 1600 çim 3 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi. Buranın favorisi bizde 9 numaralı Master of My Sea Akın Sözen'le. Rakibi 16 numaralı Slim Reaper Gökhan Kocakaya. Daha sonra burada 1 numaralı safkanı da yazacağız. Dragon Bora Enes Bozdağ. Normalde kalabalık bir at grubu olduğu için biraz daha fazla bütçe ayırmamız lazım bu yarışa. 14 numaralı Debutante Eren Aktuğ ve 10 numara Özgür abi de sürpriz Ali Yıldız'la yapabilir. Sıralama bu yarış için nasıl oldu derseniz 4. koşuda 9, 16, 1, 14, 10 şeklinde oldu. 5. koşuya geçtik. 1900 çimde 3 çıkar İngilizlerin şart 3 yamak bir yarışı. 3 tanesini yazıp geçmek istiyorum. 7 numara Secret Image, 2 numara Blue Shark ve 8 numara Zelucci diyoruz. Sıralama 7, 2, 8 5. koşu için. 6. koşu 2 altılı içinde ortak tekimiz burada. 1200 sentetikli 3 yaşlı Arapların şart 4 mücadelesinde koşuya 3 ekürü ile katılan 1 numaralı Baymırık Mehmet Kaya ile kazanmasını beklerim. Bankomuzdur 1 numaralı Baymırık. 7. koşuya geçtik. 2200 sentetik 3 yukarı İngilizlerin handikap 16 yarışı. Favorimiz son yarışlarını kazanan 4 numaralı Mr. Proteo Gökhan Kocakaya ile 5 numaralı My Invitation Nevzat Avcı ile 4-5 ön plana çıkıyor. Sürprizi de uygun kilosuyla 6 numaralı Cihat Res'ten beklerim Erhan Aktuğ'yla. Yani 4-5-6 diyoruz bu yarış için. Son yarışa geldiğimizde 1600 çimde 3 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi. Bu koşuda ise açıkçası biraz fazla sayıda at start aldığı için kalabalık tutmamız gerekiyor. Favorimiz 13 numaralı Always Spark Nevzat Avcı. Rakibi ekürülerden ağırdaşı 12 numaralı True Reflection Akın Sözen ki 1 numarayla da ekürü 12 numara, onu da belirtelim. Daha sonra 3 numara Bay İlker Ayhan Kurşun ve son olarak 5 numaralı King Baros Gökhan Kocakaya. Sıralama 13, 12, 3 ve 5 şeklinde oldu. Evet, 8 koşuyu kısaca değerlendirdik. Eğer yazamadıysanız web sitemiz üzerinden tüm şablonlarımıza ulaşabilirsiniz. Vakit ayırıp bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Son karar tabii ki sizlerde. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.